Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gece mezarlığa gireceğiz. Mezarlıkla dolaşacağız. Bakalım mezarlığın atmosferi nasıl? Onu deneyimleyeceğiz. Bakacağız.
Aynen öyle. <laughs>
Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayalım.
Geçelim.
Önce bir Fatiha okuyalım.
Allah'ım sen affet ya Rabbi.
Dua edin lan. Yukarı doğru çıkalım biraz daha.
Evet, biraz zor biraz rampa olduğu için sıkıntı olabiliyor. Evet. Buradan bir şey mi geçti yoksa bana mı öyle geliyor?
Nereden ya?
Yok ağaç şey ya.
Abi yapma Allah aşkına.
Zaten korkuyorlar.
Ses yok, ses yapmayın ya.
Evet, gayet durgun.
Geri döndüler.
Gayet sessiz değil mi Erkan?
Evet.
Mert ne düşünüyor? Var mı bir şey?
Abi vallahi.
Girin abi yavaş yavaş.
Mert, durumlar nasıl?
Abi vallahi korkunç. Biraz korkuyorum. Yani biraz değil de neredeyse altıma kaçırıyorum.
Evet arkadaşlar, biraz Mert sıkıntılı.
<laughs> Sıkıntılı.
Mert biraz mezarlıktan çekiniyor. Daha doğrusu korkuyor.
Hepimiz baba. Hepimiz vallahi.
Ama biz onu rahatlatacağız.
Hadi hayırlısı.
Barış, bastığın yerlere dikkat et. O ne oradaki, o taraftaki?
Ne ya?
Şurada bir şey var sanki.
Dur.
Yok yok, bir şey yok. Rahat olun arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelin. Ya burada da yürüyemiyor. Öyle bir bayır ki.
Evet.
Çok sıkıntı.
Bir de çamur ya. Çok çamur var.
Şu an hava çok soğuk. Bakın ağzımızdan buharlar çıkıyor ama Mert terledi. Evet, Mert terlediğini görüyorsunuz belki.
Sıkıntıya girdim abi.
Mert terledi, <laughs> biraz sıkıntıya geldi.
Kafasından duman çıkıyor. Kafasından duman çıkıyor.
Sıkıntıya girdim.
Kafadan duman çıkıyor Mert'in.
Abi bir anca
Şu an hava buz gibi arkadaşlar. Yani soğuk.
eve gidelim.
Mezarlık da sessiz.
Abi.
Mert resmen strese girdi.
Bir an önce eve gidelim abi. Fazla durmayalım. Yani sıkıntı. Çok sıkıntılı abi. Bir an önce gidelim.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim Mert istiyorsan.
Evet abi.
Sen bana güven, gerisini merak etme.
Baba biz de gidelim.
Tamam abi, iki kual loftu, iki el Fatih, iki Samet.
Berkan ne diyorsun? Berkan, var mı bir sıkıntı?
Baba ben sana güveniyorum.
Evet, Berkan da sıkıntılı.
Vallahi sana güveniyorum.
Abi yavaş yavaş ışıklar gitmeye başlayacak şimdi.
Barış, sende nasıl oldu?
Ben de sıkıntılıyım ya biraz.
Barış iyi misin?
Yok.
Barış da iyi değil. Barış da iyi değil.
Lan lan düşeceğim bekle. Kaçın. Kaç.
Barış da iyi değil.
Evet.
Çıkalım oraya doğru, gelin bakalım. Belki başka bir şeydir ya. Şş, yavaş düşmeyin.
Ya oraya bence gitmeyelim.
Gitmeyelim mi?
Bence oraya gitmeyelim ben yani öyle.
Bir şey var orada.
Böyle içime bir sıkıntı girdi benim. Benim içime bir sıkıntı girdi ama hadi hayırlısı. Böyle gelin, böyle, böyle gelin. Böyle o tarafa gitme, böyle gelin.
Baba sen önden gitmiyor bizi. Vallahi arkadan geliyoruz, korkuyoruz bak.
Böyle gelin.
<laughs> Yemin ederim korkuyoruz.
Şöyle bu tarafa doğru bir bakalım arkadaşlar.
Ya baba ben gideyim.
Dur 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 lan dur.
Ben babanın yanına gitmek istiyorum.
Yakalama birini, evet.
O ne?
Çok şaşırtıcı ya.
Ya yok bir şey, dur tribe sokmayın bizi ya.
Evet orada bir şey var. O tarafa doğru geçme istiyorsan Mert.
Sen arabaya da gelebilirsin.
Arkadaşlar sakin olun, panik yapmayın ya. Bir şey yok.
Baba dur ben senin yanına geleyim baba, bekle.
Bir şey yok. Ya, bir şey yok, sakin olun gerçekten ya. Allah Allah. Sadece mezarlığı dolaşıp çıkacağız. Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Sakin kalın ya, bir şey yok.
Yukarı çıkalım.
Ölülerden değil dirilerden korkun.
Evet doğru diyor.
Doğru diyor da Mert abi.
Ben korkamıyorum bak. Abi orada bir şey gördüm. Gölge gördüm abi.
Yok bir şey olmaz, sakin olun. Nerede oğlum?
Abi orada.
Yok bir sıkıntı yok.
Orada bir şey var abi. Ben gidiyorum abi.
Bizi yalnız bırakıyor.
Evet abi.
Gitsen bilirsin peki. Evet, Mert de gitti. Şu an ben
Baba Mert abi düştü burada ya.
Ah.
nerede düştü?
Aha burada.
Bak.
Ayağım.
Geldim abi.
Bizi satarsan böyle olur.
Of ayağım abi.
Ne oldu? Var mı bir şey?
Ayağım abi kötü abi.
Dur abi. Abi adam yüzüne ışık tutmayın.
Sana dedik gitme dedik.
Oh.
Bir şey var mı?
Ayağım.
Bak. Hafif sıyrılmış, bir şey yok. Kalkabilecek misin? Sana dedik biz gitme dedik.
Gel abi gel.
Bizi satarsan böyle olur. Var mı bir şey?
Abi.
Az soyulmuş, bir şey yok fazla ya. Neyse sen yavaş yavaş gel. Arkadaşlar buna yardımcı olalım Mert'e. Şöyle alalım seni. Berkay yardımcı ol abine oğlum.
Biz sana dedik gitme diye ya.
Yani Dilocan.
Nereden korkuyorsun oğlum böyle?
Dilocan bizi satmadı mı bu şu an?
Sattı şu an abi ama bedelini ödedi.
İşte.
Ağır ödedi bir de.
Dilocan Allah işini biliyor. O yüzden böyle işte. Bizi satarsa düşer. Neyse yolumuza devam ediyoruz.
Mezarlığa basmayın ya. Günah gireceğiz harbi.
Ya oğlum herhangi bir sıkıntı bak, köpekler olmaya başladı.
Köpekler mi?
Bir sıkıntı yok.
Evet.
Çocuklar da sıkıntı yaşıyor. Evet şu an mezarlığın üst tarafından alt kısmına geçiyoruz.
Ah.
Altta da biraz dolaşacağız. Bakalım. Alt kısmını da gezdikten sonra arkadaşlar sonlandırmak zorundayız. Mert arkadaşımız giderken düştü. O yüzden biraz sıkıntı var herhalde. Buradan direkt hastaneye bir bakalım. Hastaneye götürelim.
Ben size demedim mi?
Baksana şuralara ya Dil hocam.
Tam durdu şu an. Şu an durdu.
Evet, şu an çeşmeye geldik.
Strese girdim abi. Elim ayağıma yıkamam lazım.
Mert bir elini yüzünü yıkaması lazım. Biraz kendini toparlasın. Ben de strese girdim. Tabi bu arada ben de strese girdim.
Biz de yıkayalım ya.
Ben de bir elimi yüzümü yıkayıp kendime bir gelmem lazım.
Ben size demedim mi mezarlığa gelmeyelim.
Ama biz sana dedik, bizi bırakıp gitme dedik. Sen ne yaptın?
Abi.
Ben korkuyorum abi dedi.
Abi korkulmaz mı ya? Tamam diyorlar diriden kork ölüden korkma diyorlar ama.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyoruz. Mert bize satıp gitti. Ondan sonra başına iş geldi, düştü. Yorumlarda da belirtin. Mert'e ceza verelim mi, vermeyelim mi bizi sattığı için. Bu arada kanalımıza yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Yorumlarınızı elimizden geldiği sürece değerlendirmeye çalışacağız. Takip edin bizi.
Hepinizi seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi seviyoruz.
<laughs>